Peki, hangi banka ne kadar promosyon veriyor? İşte, iki bin yirmi iki emekli promosyon miktarı hakkında bilgiler. Emekli promosyonu ne kadar ve hangi banka ne kadar promosyon veriyor soruları Eylül ayı fırsatları devam ederken öne çıkan konulardan oldu. Emekliler kampanyalara bakarak banka tercihlerini gerçekleştirebilirken, banka tercihi yapılmazsa emekli maaşı S G K tarafından Ziraat Bankası'na direkt yatırılıyor. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bazı kurumlarda otuz ila otuz iki bin T L'ye çıkan promosyon görüşmelerinin olduğunu duyuyoruz. Bunun sebebi ne? on iki bin çalışanın olması. Burada on iki milyon emekli var, on iki milyon emekliyle bankaların karşısına çıkılırsa emeklilerin eline on ila on beş bin T L belki daha fazla promosyon geçebilir, demişti. Öte yandan başvurular için son gün otuz bir Ekim olacak. Ziraat Bankası bu durumda on iki bin T L promosyon vereceği açıklandı. Bu ikramiyenin vereceği gün anında açıklanacak. S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılan yüzde kırk iki virgül otuz beşlik zammın ardından bankaların maaş taşıma promosyonları güncellendi. Bazı bankalar da maaşını taşıyıp bir de yakınını getirene ekstra ödeme taahhüdü verirken, bazıları da promosyon ödemesinin yanında düşük faizli kredi imkanı ile kredi kartına ekstra bonus fırsatı sunuyor. Tutarlar otuz bin lira seviyesini görmesinin ardından emekli promosyonu için de benzer bir öneri ortaya atıldı. on iki milyon emeklinin, önerinin dikkate alınması halinde on beş bin liraya yakın promosyon alabileceği öne sürüldü. Kamu görevlileri için bankalara yatırılan parasal miktar büyük oranda artmasına rağmen geçmiş dönem itibariyle yapılan anlaşmalar gereği kamu görevlilerine verilen promosyon ödemeleri düşük kalmıştır. Bu çerçevede, yeni yapılan anlaşmalarda ödenen promosyon ödemeleri ile geçmiş dönem promosyon ödemeleri arasında uçurum oluştuğu gerçeği görülmeli, promosyon ödemelerinin kamu görevlilerinin emek ve ücretlerinden kaynaklanan bir hak olduğu unutulmamalıdır İfadelerini kullandı. Bankalar yedi bin lira civarında promosyon teklifinde bulunurken, otomatik ödeme talimatı ve banka ürünlerini kullanma şartı ile bu rakamı sekiz bin lira civarına çıkarıyor. Üstelik davet edilen her emekli için iki yüz elli T L civarında bonus uygulanıyor. Bu şekilde dört kişinin davet edilmesi halinde emekli promosyonu dokuz bin liraya yaklaşabiliyor. Banka değişikliği E-Devlet üzerinden yapılabiliyor. E-Devlet üzerinden dört A, dört B, dört C statülerinden emekli olanlar banka ve adres değişikliği kısmından işlemlerini gerçekleştiriliyor. En son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.